Şöyle bir soru geldi. Ee, soru şu. İsa Nebi gelmiş de biz mi duymadık? Hadislerde Hazreti Mehdi'nin imam, imam olup Hazreti İsa önünde namaz kıldıracağı yazılırdı. Bu namaz nerede kılınmıştır? Veya kılınacak mıdır?
<clears throat> İlk önce bunu e, unutmamalıyız ki birinin biri hakkında duyup birinin doğruluğunu e, doğruluğu için önemli değil. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, dünyaya geldiğinde, peygamberliğini ilan ettiğinde dünyada kaç kişi onu duymuştur ki? Arap, hatta onun hayatında bile e, Arap bölgelerinden bu mesaj daha fazla yayılmamıştı. Hala da dünyada öyle yerler var ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini e, duyan bile yok. Şimdi bunu birisi alıp da dese ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ha, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem durumu haşa nedir? Tabii ki birinin duyup duymaması e, bir ilkeye, e, yani bir şeye e, karar veremez. Şimdi önemli olan burada budur ki e, bakın herhalde bu soru soruyu soran kişi e, galiba yeni duymuş Ahmediye Cemaat hakkında. E, burada Hazreti Mirza Ghulam Ahmed Aleyhisselatü Vesselam, Cema Ahmediye Cemaati'nin kurucusu, bir iddiada bulunmuştur ki vaat edilmesi ve Mehdi odur. Şimdi bunu bir iki hadisi alıp da e, öne sürmekle bunu yetinemeyiz. Artık şimdi sor, soruyu soran kişi bu iddiayı duydu. Duymuş. Şimdi her Müslüman yapması gereken budur ki biz biliyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda birinin geleceğine dair haber vermişti. Hangi şekildeyse, çünkü bu kısa birkaç dakika içinde bunu hepsine etraflıca şimdi anlatamam. Ama burası kesin. Ortak noktamız budur. Yani vaad, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda bir ıslahçının geleceğine dair haber vermişti.
Evet.
Şimdi ortada ben bu vaat edenin e, Mesih'im diye iddia, e, iddia eden biri var. Artık her Müslümanın yapması gerektiği budur ki iyice araştırmalı ki e, gereksiz e, kafir e, sayılandan olmayalım. E, soru bu da şu şekilde, mesela bir iki hadis e, öne sürülmüş.
Mehdi'nin imam olup Hazreti İsa'nın önünde namaz kıldıracağı yazılıdır. Bakın aynı şekilde hadislerde de topluca bir bakışta onları değerlendirmek lazım. Bazı hadislerde mesela İbn Mace'de geçtiği bir hadiste, ya İbn Mace'de yer aldığı hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki lel Mahdiyu illa İsa, yani Meryem oğlu İsa'dan başka Mehdi yoktur. Yani burada apaçık bir şekilde Mehdi ve İsa'nın aynı aynı kişi olduğuna dair peygamber verdi, peygamber haber verdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için ben bu sorun arkadaşı davet ediyorum. Daha fazla bilgi edinmek isterse bizim web sayfamıza yönelebilir.
Teşekkürler hocam. Yine e, aynı kişi e,